İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen yasa dışı bahis operasyonunda çok sayıda futbolcunun gözaltına alındığı öğrenildi. Futbolcuların yanı sıra kulüp yöneticileri ve bazı spor yorumcularının da gözaltına alındığı gelen bilgiler arasında. Açıklama geldi. Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülen ve kamuoyunda futbolda bahis soruşturmaları olarak bilinen soruşturmalar dizisinin ikinci bölümü kapsamında, MASAK Başkanlığından ve yasal bahis sitelerinden temin edilen veriler, açık kaynak araştırmaları ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun on üç on bir nokta iki sıfır iki beş tarih ve yirmi yedi sayılı toplantısında hak mahrumiyeti cezası alan yüz bir futbolcu hakkında yapılan analiz çalışmaları ve diğer deliller sonucunda, kendi takımlarının maçına bahis oynadıkları tespit edilen ve aralarında Galatasaray Spor Kulübü futbol takımının profesyonel futbolcusu Metehan Baltacı'nın bulunduğu toplam yirmi yedi futbolcu, başkası üzerinden yasal bahis sitelerinden bahis oynadığı tespit edilen Fenerbahçe Spor Kulübü futbol takımının profesyonel futbolcusu Mert Hakan Yandaş, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde oynanan Ankaraspor Nazilli Belediyespor futbol müsabakası ile ilgili maç sonucunu etkilemeye yönelik tespitler nedeniyle Ankaraspor Kulüp sahibi Ahmet Okatan, Ankaraspor Kulüp Başkanı Mehmet Emin K A T I P O Yumuşak G L U, Nazilli Belediyespor Başkanı Şahin Kaya ve iki antrenörünün de bulunduğu tespit edilen beş şahıs, yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde oynanan Ümraniye Spor Giresunspor futbol müsabakası ile ilgili maç sonucunu etkilemeye yönelik anlaşma tespiti nedeniyle bir iyi futbolcu toplamda altı şahıs, banka hesaplarının incelenmesi neticesi şüpheli finansal işlemlerinin olduğu tespit edilen Adana Demirspor Spor Kulübü eski başkanı Murat Sancak, eski futbol hakemi ve halen spor yorumcusu Ahmet Çakar ve eşi ile üst klasman hakemi Zorbay Küçük olmak üzere, yedi şahıs olmak üzere İstanbul ilimiz ve on altı farklı ilde bulunan toplamda kırk altı şüpheli hakkında bugün saat sıfır yedi on beş itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet suçundan verilen eş zamanlı yakalama, gözaltı, arama ve el koyma talimatı doğrultusunda otuz beş şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştır. beş şüphelinin yurtdışında olduğu tespit edilmiş, diğer şüphelilerinin ise yakalanması çalışmalarına devam edilmektedir. Kamuoyunun bilgisine sunulur.